Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle beni görmeniz için şunu biraz daha kaldırayım. Her zaman yüzüm görükmüyor onun için. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizi sorarsanız biz çok iyiyiz. Dışarıda çalıştım geldim. Şu an saat 2 arkadaşlar. Çilek toparladım. Eve geldim, bulaşıklar, her şey bana bakıyor. Şimdi bu şişedeki yağı yani eşime de katacağım biraz. Onun için hem sohbet edeyim hem de sizinle beraber katayım dedim. Ama yağ acı mı tatlı mı bilmiyorum. Bazen böyle kapalı kaldığında acı oluyor yağlar. Bu zeytinyağı arkadaşlar. O eşim bugün işe gidecek. O kendisi orada yemek yapıyor. Onun için böyle küçük şişeye katıyorum. Motosikletle gideceği için böyle küçük şişeye katayım. Ona idare etsin. Şimdi büyük şişeyi gönderdiğimde o götüremeyecek. Motorun da heybesi yok arkadaşlar bu arada. Böyle arkada kask falan koyduğu bir yer var. Oraya koyup orada götürecek. Onun için ben de bu kadar kattım ona. O yeterli arkadaşlar. Daha da katmayacağım. Ne olur ne olmaz dökülür yollarda. İşte nasılsınız, iyi misiniz diyeyim dedim. Bir de her gün sizinle görüşmeyince sizi de merak ediyorum arkadaşlar. Sizin yazdığınız yorumları da merak ediyorum. Sizinle de her yaptığımı anlatmak istiyorum. İşte bugün sabah 4.30 gibi çıktık. Çileğe gittik, topladık. 10.30, 10'da işimiz bitiyor ama bir saat mesai yaptık. Pardon, bir saat dedik, yarım yaptık. Yani iş bitti. Onun için şöyle biraz da fasulyem var arkadaşlar. Hem ayıtlayalım hem sohbet edelim. Hem de bunlar da eşim getirmiş. Çok tazecikler. Şöyle hem de burada ayıtlayacağım, yıkayacağım. Yani altına bir şey koymadınız diye de beni kınamayın arkadaşlar. Çünkü temiz. Daha dalından, pazardan almıyoruz bunu. Bu arada eşime dalından kopartıp veriyorlar arkadaşları. Ben de pazarda filan el görmemiş. Tek kişi toplamış.
Onun için de buraya geliyor arkadaşlar. Tek kişi, bir de ben iki oluyor. Ben şunu kısadan ayıtlayayım. Hem de sizinle sohbet edeyim. Biraz yemek yapacağım. Ona biraz sıkma yapacağım arkadaşlar. O sıkma istedi. İşe gidecek ya. O gündelik sabahtan yiyormuş. O kendi başına olunca artık bilmiyorum. Bir an evvel gelsin istiyorum buraya. Tabii arkadaşlar 3 tane çocuğa bakıyorum, bir de işe gidiyorum artı. Onun için bana çok zor oluyor. Onun da buraya gelmesini istiyorum yani açıkçası. Sizinle şöyle biraz şunları ayıkladım. Ayıtlaya durayım arkadaşlar. Her şeyi hazırladım arkadaşlar. Doğrayacağım. Size de belirteyim, bunu doğrayacağım arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Her gün fasulye filan pişirir demeyin. Ne kısmette o varsa onu pişiriyorum arkadaşlar. Özellikle yemek seçmiyorum. Fasulye oluyor, bitiyor. Tekrar fasulye. Aralarda başka yemekler de oluyor. Tesadüf videoda fasulye denk geliyor. Şunu doğrayıp hazırlayıp geliyorum. Şöyle tereyağlı yaptım arkadaşlar bunu. Hem zeytinyağı hem tereyağı var burada. Kavrulacak. Oh, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Tereyağlı şöyle. Şöyle dumanın üstünde pişiriyorum arkadaşlar. Hala da ekliyorum. Bunu ocağımıza koyalım. Arkadaşlar yemeği yaptık. İşte gördüğünüz gibi fasulye yemeğimizi yaptık. Şimdi bulaşıkları yıkıyorum. Şöyle bol köpüklü yıkadım arkadaşlar. Elimde yıkadım, kaldırdım. Ben bazen de makine kullanmıyorum arkadaşlar. Orayı çizip düzeltene kadar ben hemencecik yaparım diye. İşte işe gittiğimizde her şey kalıyor böyle sıfırdan. Bir de bulaşık yıkıyoruz. Memnunum yani ben gittiğimde de arkadaşlar, şey değilim yani. O zaman oraya gittiğimde mutlu oluyorum, geliyorum. İşlerimi daha iyi yapıyorum. Videolarım nasıl artık bilmiyorum ama sizinle de olduğu kadar paylaşmayı seviyorum.
Şimdi okuldan öbür ufaklık da gelecek. Saat 20'ye yakın arkadaşlar. Çok az kalmış. Yani çıkmış okuldan da buraya ulaşması biraz 10 dakika falan sürüyor. Şöyle kalından durum kaldırayım. Şükür bitirdim arkadaşlar. Duruladım, hemen anda kaldırdım. Şimdi yemek saati değil ama ben biraz daha sıkma yapacağım arkadaşlar. Eşim gidecek olduğu için ona birkaç tane sıkma yapayım. Videomuzu da sonlandıralım. Şöyle de otumuz var arkadaşlar. Böreklik. Bunda börek yapacağım. Başlayacağım şöyle. Şöyle sacımı yakacağım arkadaşlar. Şunu. Bir poşet geçirdim. Bu tüpler bazen hiç iyi yerlere koymuyorlar. Hatta ben getirdiğimde bunların dışını iyice yıkıyorum. Öyle koyuyorum. Sonra da böyle poşete koyuyorum. İşim bittiğinde tekrar götürüyorlar. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Her zaman size sıkma börek ata ata sizi de usandıracağım arkadaşlar. Bunu eşim için azıcık. Gittiği yerde o hemen kahvaltı yapmak için bunu hazırlattırıyor bana arkadaşlar. Tabii kendine ekmek de alır da 5 gün bizden ayrı kaldığı için sıkma börek yiyemiyor. Ben de bunu öyle yapayım. Kendi demiştik, şu anda kendileri de yok. Şu an hiç kimse yok yani burada. Ben de yapayım dedim. Önce börek yapacağım. Sonra da şöyle açtım arkadaşlar. Görünüyor mu? Arkadan görünüyor şöyle. Böreğimiz görünüyor mu diye.
Bunun içinde çökelek. İşte bugün çileğe gittim ya arkadaşlar. Onun içinde otlar buldum. Maydanoz var. Daha da çok bulurdum da. Yeni gittim. O bu kadın gelir gelmez hemen otları topladı diye kınarlar beni diye bu kadar topladım. Çok da toplamadım yani. Onu da şimdi atmasam yoyulup gidecek. Çocuklar sevmiyor ama biz seviyoruz. Hatta ben de seviyorum ama bunları eşim için yapacağım. O da eşim eşim deyince de kızmayın. O da gittiğinde tekrar gittiğimde getiririm yani. Yanlış konuştum. Şöyle yapayım. Yuvarlak bir şeyle de keserdim arkadaşlar. İki tane böreği de kalkıp oturmak istemedim. Çok yoruldum çünkü gittiğim yerde. Onun için de sık sık oturup kalkmak istemiyorum. İnşallah arkadaşlar seyrederseniz bu kadın niye her gün sıkma börek atar demeyin. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Şu anda benim iki tane kanalım var. Bir Yeşilce, biri de Gül'ün Örgüleri olarak geçiyor arkadaşlar. Onun başlığını değiştireceğim. Gül'ün Örgüleri olanı bol bol desteklerinizi bekliyorum. Çünkü ben oradan hiç para kazanmıyorum arkadaşlar. Onun için de sizden bol bol destek bekliyorum. Öbürü de açılmadı daha, yani öbürü açılacak daha çok vakti var. Öbürünü de açalı 2 yıl oluyor arkadaşlar işte bu yılla. Geçen yıl pandemide daha önce açmıştık. Bu yılda 2 yıl oluyor. Ben öyle bir şey para, aham şaham bir para kazanmıyorum arkadaşlar. Sınırlı sayıda. Onun için bana bol bol desteklerinizi esirgemeyin. Onun adına da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kanalım açılsın, bir para kazanayım arkadaşlar. İşe de gitmeyeyim. Size de güzel güzel vloglar çekeyim.
Gerçekten söylüyorum bunları. Çünkü biz şu anda hiç yetişemiyoruz. İki kişi çalışıyor. Çocuklar okuyor. Çalıştıkları çalışıyoruz çocuk şey pardon yani dilim de dolandı. Eşim çalışıyor, ben çalışıyorum arkadaşlar. Hiç de yetişemiyoruz. Biz işe gittiğimizde çocuklara yani evde bir şeyler hazırlayıp kendileri yemiyor maalesef. Dışarıdan almak zorunda kalıyorlar. Onun için de kazandığımızı hemen yiyeceğe veriyoruz. Şöyle biraz kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim. Şöyle 4 bazlama attım şuraya. 2 börek, 3, 4 sıkma, 2 de bazlama dürdüm arkadaşlar. Onlar gidecek. Şunlar da buradaki evde kalanlar yiyecek. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.